Pelin Karahan ev sahipleriyle bir krizde ve hem annesi hem kendisi, buyurun bir izleyelim.
Türkiye onu 2007 senesinde yayın hayatına başlayan gençlik dizisi Kavak Yellerindeki Aslı karakteriyle tanıdı. Oyunculuk kariyerine Muhteşem Yüzyıl, Yeter, Şebeke gibi yapımlarla devam etti. Güzel oyuncu 2011 senesinde Pilates eğitmeni Erdinç Bekiroğlu'yla İspanya'nın Barcelona şehrinde dünya evine girdi. 2013 yılında 2 yıllık evliliğini noktalayan Pelin Karahan 24 Haziran 2014 senesinde iş insanı Bedri Güntay'la Adile Sultan Sarayı'nda evlendi. Evlendiği sene olan 2014 yılında ilk oğlu Ali Demir'i kucağına alan Pelin Karahan 2020'de Can Eyüp adını verdiği oğlunu dünyaya getirdi. Pelin Karahan'la Bedri Güntay çifti ev sahibiyle mahkemelik oldu. Temmuz ayında 3 yıllık kirasını peşin ödedikleri evlerinin sahibiyle yaşadığı kira anlaşmazlığı yargıya taşındı. Ev sahipleri Öztürk ailesi taahhüt edilen tarihte Pelin Karahan ve Bedri Güntay'ın evi tahliye etmediğini belirterek icra takibi başlattı. Ayrıca ev sahibi ailenin çiftin kira bedeli konusunda kendilerini mağdur ettiklerini belirterek 3 icra takibi ve 2 dava açtıklarını ifade etti.
Prenses oldum efendim. <laughs> Çok keyifli söylemesi, evet. Hangi oyuncu istemez prenses olmak? Prenses oldum, güzel.
Pelin Karahan'ın eşi Bedri Güntay, biz eve taşındığımızda zaten 3 yıllık kirayı peşin ödedik. Evi satın alma niyetiyle oturduğumuz için de içine 500 bin dolar masraf yapmıştık. Evi satmak için başta istediği rakamı da korkunç bir rakama çıkardı. Elimizden gelen iyi niyeti gösterdik ama aynı tavrı göremedik. Zaten ev arıyoruz, çıkacağız ifadeleriyle iddialara yanıt verdi.
Yani şu önemli, bir oyuncunun her role girebilmesi önemli. Kendi içinde yaşatabilmesi önemli. Pelin içine girdiği duyguyu yönetiyor, yaşatıyor.
Yine Pelin Karahan, yine kira krizi. Ev sahibinden olay açıklamalar. Kira ödemiyor mu? Pelin Karahan'ın annesi Seher Nural Koçyiğit için İstanbul Beykoz'da tuttuğu evin sahibi Show Haber'e çarpıcı açıklamalarda bulundu. Pelin Karahan ve annesiyle davalık olurken ev sahibi isyanını dile getirdi. İmza sahte dediler. Ev sahibi mağduriyet yaşadığını söyledi. Pelin Karahan 6 ayda ikinci kez ev sahipleriyle mahkemelik oldu.
Pelin Karahan aylardır kira ödemiyor ve kira anlaşmazlığı da mahkemeye taşınıyor. Ardından ev sahibi tahliye davası açıyor ve iş bu noktalara kadar geliyor. İkinci bir dava daha var. Yine kira ödenmiyor ama annesi tarafından. Kefil kim? Bedri. Pelin Karahan'ın kocası.
Kocası.
Yine aynı dava, yine Pelin Karahan ve ailesi.
Evet, yani bir oyuncunun, ünlü bir oyuncunun, tanınan, sevilen bir oyuncunun Kavak Yelleriyle hayatımıza girmişti ve Aslı rolüyle çok sevmiştik biz Pelin Karahan'ı. Hem oyunculuğu öne çıkmıştı, hem insanlar merak etmişti kimdir bu Pelin Karahan diye. Sonra yükseldi, Muhteşem Yüzyıl'da devam etti. Orada Mihrimah Sultan oldu.
Fakat bu ikinci eşiyle evliliğinden bir süre sonra kendisini dizilerde görmemeye başladık. Çocuklar falan dünyaya geldi ama iki tane çocuğu var. Kendisinin de iddiası önünün kesildiği şeklinde. O enteresan bir konu tabii. Bugün gündemimizde olan bazı oyuncuların önünün kesildiği, gelişimlerinin, yükselmelerinin, yeni işler yapmalarının engellenmesi konusu. Pelin Karahan sonra bir baktık yemek programları sunuyor. Dizilerde iş bulamadığı için olsa gerek. Yemek programları sundu. Bayağı bir sundu birkaç kanalda birden. Ve gelinen noktada annesi için kiralanan aracı olduğu evin kirasının uzun süredir ödenmemesi. Ben buradan şunu anlıyorum. Kocası iş adamı Bedri Bey. Tamam, iş adamı deniliyor. Fabrikatör deniliyor. Bedri Bey yanlış anlamayın ama bir kayınvalidenizin kirasını ödeyemiyorsanız sizin iş adamlığınız demek ki bir sıkıntı var sizin işlerinizde de. Pelin Karahan'ın işlerinde sıkıntı olduğu belli, zaten kendi ifadesi var. İş yapamıyorum, yaptırılmıyor bana diye. Benim aklıma hanenize para girmiyor, o yüzden evlerinizin kirasını ödeyemediniz, icralık oldunuz. Bu geliyor. Bu geliyor.
6 ayda 2 kere bir de.
Bir de bir başka ev daha var.
İcra davası.
Kendi oturdukları villayı da, villanın da kirasını ödemiyorlar.
Evet.
Annesi için kiraladığı Seher Nural Hanım, Koçyiğit soyadı.
İki dava.
O hanım annesi için kiraladığı evin kirasını da aylardır ödemiyor. İnsanları mağdur ediyorsunuz.
Demek ki o hani göstermiş oldukları işte davetlere gittikleri zaman havalı havalı duruşları, ne bileyim işte arabaları, evleri, bunların hepsi demek ki bir hikaye izliyoruz biz. Yani bir şeyler demek ki bu hayatta göründüğü gibi içine girdiğin zaman öyle olmuyor. Şimdi bu ev kirası ödeme meselesi kiracıya ev sahibi ve kiracı ve ev sahibi tartışmaları uzun zamandan beri var. Yani 3-5 yıldır bilhassa bu kiraların birdenbire fahiş fiyata yükselmesiyle beraber bayağı bir sorun oluştu. Ama tabii ki burada kiracıların bunu kullanma durumu da söz konusu oldu. Diğer taraftan da ev sahiplerinin zalimliği de oldu. Yani her iki tarafında bu konuda mağduru var diyelim.
Oldu. İki tarafta da oldu. Evet. Mağduru var.
Ama şimdi hiç kusura bakmasınlar. Bir şey söyleyeceğim. Buradan Pelin Hanım'a, Karahanlı'ya bir şey söyleyeceğim. Her türlü davetlere biraz önce söylediğim gibi gidiyorsunuz. Her türlü orada boy gösterip havalar atıyorsunuz. Konuşmaya gelince benim eşim şöyle iş adamı, ben böyle bir sanatçıyım. Gördüğüm kadarıyla yine her ne kadar bir dizide oynaması da bir reklam filminde Pelin Karahanlı görebiliyorum. Yani sektörün içerisinde yine aktif bir ticari para kazanma durumu söz konusu. Peki niye o zaman siz kalkıp da oturduğunuz evin kirasını ödemezsiniz? Bir kere bir insanın evi kalesidir. Yemezsin, içmezsin, lüksünden Gerekirse geri kalırsın ama o kiranı ödersin.
Evet. O kira ödenir. Aynen öyle.
Hatta bunu hepimiz yapıyoruz ya. Kira ödüyorsak inanır mısın ben gelirimin, kazancımın ilk gelen bölümünü kiraya ayırırım.
En başta evet temel giderler olarak ödenir.
En başta onu ayırırsın. Yani dolabına doldurmazsın ama o kiranı ödersin. Bu senin namusundur.
Ya da ödeyebileceğin bir evde oturursun ya
Veya ödeyebileceğin bir evde oturursun.
Evet, evet, evet.
da değil mi? Çok lüks bir evde oturursan.
Evet.
Yani şimdi insan tabii ki böyle olunca da ben burada mal sahibine de hak veriyorum. İnsan sorar.
Hı hı.
Siz bu kadar zenginsiniz, kocanız iş adamı, sen işte film yıldızı, reklam yıldızısın.
Evet.
Bu kadar da iyi görüntüler veriyorsun.
Evet.
O zaman kiranı niye ödemiyorsun? Niye ödemiyorsun diye sorar. Şimdi tabii ki de burada artık kanunlar nedir bilemiyorum. Ben de zamanında böyle bir olay geçirdim, yaşadım.
Hı hı.
Dediğim gibi herkes bütçesine uygun. Artık devir o devir değil.
Evet.
Hatta onun varsa 5 gösterme devri. Artık öyle hava atmak, öyle yapmak devri artık bunlar geçti gitti. Umarım kiralarını bir an önce öderler. Çünkü bu hiç hoş bir şey değil.
Annesinin evine de kefil Bedri Bey.
İşte
Ama o düşünecek şimdi, kadın evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş, anne olmuş. Evin geçimini her daim kadın mı düşünecek ya?
ben bir röportajını hatırlıyorum.
Evlilikte erkek düşünür, biz ataerkil bir toplumuz.
Bak ben Pelin Kara...
Kadın niye düşünsün ki şu anda kirasını ya?
Kadın da kazanıyorsa kadın da katkıda
Bak.
Ama tamam erkek
bulunur.
Bunun
Tek taraf,
düşünecek, akıl
ama
şimdi
edecek biraz.
hayır.
erkeğin üzerine yüklenme tek.
Öyle bir şey yok.
Yani kadın da katkıda bulunur kazanıyorsa.
Tabii ama şu an kazanamıyor kız.
Pelin
Yani
Ne yapsın?
Karahanlı'nın bir röportajı vardı. Onu dinledim.
Karan.
Karahan, onu okumuştum geçtiğimiz 6-7 ay önce.
Evet.
Diyor ki eşinizle nasıl, niye hemen birdenbire evlendiniz? Benim diyor eşimi ilk tanıdığım günden itibaren bana şunu söyledi eşim diyor. Pelin sen bugüne kadar çok yoruldun, bugüne kadar çok şeyi düşündün, artık ben varım, hiçbir şeyi düşünme.
Hani nerede?
Benimle evlenir misin?
Nerede? Nerede?
Bak.
Dediği için ilk defa da böyle bir insanın bana yaklaşımını görünce hemen evlendim ve kabul ettim diyor.
Hangi kadın etmez ki?
İşte anladın mı?
Değil mi böyle bir durumda?
Ama şimdi kalkıp da yani tabii ki şurada sana hak veriyorum. Eğer ki bir eş varsa söz konusu olan, o yani evin babasıdır bunu
Yani
Şimdi burada tabii ki Pelin Karahan'ı ve kocasını bağlayan, annesini bağlayan en önemli unsur tahliye taahhütnamesi vermiş olmaları ve üzerine tarihiyle beraber şu tarihte çıkacağız diye
düşünecek olan.
çıkacağız diye.
taahhüt ve altını imzalamışlar. Ve şimdi o imzaları inkar ediyorlar. Onun için de bir dava açılmış. İki şeyde de öyle. Hem kendi evlerinde ev sahibiyle, başka bir ev sahibiyle tahliye taahhütnamesini inkar ediyorlar, imzayı. Hem annesinin evinde.
Tahliye taahhütnamesini.
İmza sahte diyor ev sahibi. Haber kanallarına çıktı, röportaj verdi.
İmza sahte diyen Pelin Karahan. Biz atmadık bu imzayı. İmza sahte.
Evet evet, Pelin Karahan.
Evet.
Ev sahibi attı diyor.
Yani o çok enteresan. Yani
Şimdi bir insan bir evde otururken de böyle diken üstünde nasıl oturur? Bak benim gerçekten eğer böyle bir durumum söz konusu olsa o evden vallahi bırakır giderim ya.
sen bırakır gidersin ya. Sen gidersin ya. Sen gidersin. Seni biliyorum.
Çünkü ben evi insanın kalesidir ya. Evin içine girdiği zaman insan kendini güvende hissetmeli.
Tabii.
Evet.
Tabii canım.
Şimdi kalkıp da sen mal sahibiyle bu kadar artık tartışmaların olmuş, bu kadar husumet durumuna kadar gelmiş. Ne gereği vardı bu ekranlara taşınır? Çünkü niye taşınır?
Tabii.
Sen ünlü birisin, tabii ki taşınacak.
Ünlü birisin. Yani.
Yazık, şöhretin zedeleniyor ya.
Ne gereği var ya? Çık, ev mi yok?
Ne gereği var? Tabii.
Bütçene göre bulursun başka bir ev.
Tabii.
Yani nedir bu kadar her şey? Ben şuna sinirleniyorum. Bazı insanların böyle görüntüye, mala, mülke tutunmasına acayip sinirleniyorum. Ne olacak canım? Çık git. Ev mi yok sana? Ne gereği var?
Evet. Evet. İnsanları mağdur etmenin ne alemi var? Değil mi?
Gerek yok. Aynen.
Zamanında sözleşmeyi imzalamışsın.
Aynen.
O sözleşmeye uy kardeşim ya.
Yani bilmiyorum artık.
Yani.
Durum bundan ibaret.
Bakalım nasıl sonuçlanacak bu mahkeme sonucu.
Yani.
Vallahi sonuçlanacağı şey
Yani bu dediğiniz gibi ama çok olumsuz bir haber Pelin'le alakalı ve ailesiyle alakalı.
olumsuz bir haber.
İcralık oldu ya.
Çok yani.
İcralık oldu. İcralık oldu. Bu kötü bir şey.
Nasıl sonuçlanır? Eninde sonunda tahliye yapacak. Ben Pelin'in yerinde olsam yavaş yavaş değil, bir an önce ev bakmaya başlarım. <laughs> Yani niye böyle bir evde oturayım ki?
Lüks bir sitede oturma, villada oturma da geç bir apartmana durumun düzenine kadar, eğer durumun iyi değilse. Niye bu haberlere konu oluyorsun?
Ya ne olacak? Bilal Beyciğim, hepimizin hayatında düşmez kalkmaz bir Allah.
Yani. Öyle tabii canım.
Bugün orada oturursun, yarın öbür yerde oturursun.
Öyle tabii ya.
Önemli olan huzurla, sağlıkla
Aynen öyle. Aynen.
Aynen
Ağız
oturmandır ya.
öyle.
tadıyla oturabilmek, huzurla yani.
Ağız tadıyla oturmandır. Aynen ya. Nedir bu kadar?
Tabii.
Küçücük bir yerde otur ama huzurun olsun.
Aynen.
Sarayda oturup mutsuz olduktan sonra ödeyemedikleri evlerde oturuyorlar baksanıza.
Aynen. Her gün ağladıktan sonra. Yani gerek yok.
Ya.